Ee, ben orada yatarken alışılmış bir durum var. üç yıldır oraya gidiyorum. Gözlüğü takıyorsunuz, bekliyorsunuz ve uykuya dalsanız dahi ki o sıcaklıkta gerçekten insanın vücudu e, kendini şey yapabiliyor. Yani güvendiğiniz bir işletme olduğu için her zaman o güvendiğiniz için gidiyorsunuz zaten. O şekilde davrandım. E, o gün yani içim geçmiş. O sıcakta o şekilde davranmak istedim açıkçası. Başlat düğmesine bastım, gözlüğümü taktım ve o şekilde ilerledim. Uyandığımda yirmi ikinci dakikaydı. Yani bir halsizlik o anda hissetmedim açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama panik oldum. Kalktım. Yani giyinmeye başlamadan kapıyı açtım ve seslendim onlara. Onlar da makine mi kapanmadı diye söyledi. Yani öncesinde de sanki yaşanmış gibi e, his uyandırdı bende. Daha sonradan giyinmeye devam ettim. Ee, sonradan tekrar bir çalıştı makine. O sırada tekrar bir kapattılar. Ben o sırada hemen giyindim, çıktım dışarı ve kasanın önünde bir kamera görüntüsü de var zaten. Orada bir kısa süre bir tartışma yaşandı, sözlü tartışma. Ben çok kendimi bozmak istemedim açıkçası. Ben pişmanım ama o anda açıkçası polise e, haber verip o anda şikayet edebilirdim ama ben şikayetçi de olmak istemedim. Dedim ki yani insanlık hali olabilir. Öyle düşündüm. Ama onların beni suçlaması birazcık beni bastırdı açıkçası. Şey olarak ne yapacağımı şaşırdım. Oradan çıktıktan sonra eve gittim. Normal hayatıma devam ederken akşam üzeri ben çok kötü rahatsızlandım. Ateşlendim, sıtmalandım. O zaman, o zamana kadar yine ben onlara e, bu şekilde bir yaklaşımda bulunmak istemedim. E, hastaneye gittim. Bu arada çok fazla sıtmalandım yani kendimi kaybedecek derecesinde. Daha sonrasında beni yönlendiren, bu duruma yönlendiren hastanenin polisi oldu. Dedi ki yani insanlar kozmetikle alakalı saçını boyarken bile bir e, kusur gördüğünde bile dava açabiliyor. Siz neden bu kadar sakinsiniz? Orada ben uyandım. E, polise ifademi verdim. Daha sonrasında beni e, muayene eden doktor da aynı şeyi söyleyince ben bu süreci başlattım. Ertesi gün işlemleri başlattım. Daha sonra işte e, cildiye doktoruna gözüktüm. Süreç bu şekilde ilerledi. Yani dava açtım, avukat tutmadım. Çünkü gerek duymadım. Çünkü mağdur olan bendim açıkçası. Karşı tarafın savunması gerekiyordu kendini.
Ee, bir sene önce oldu olay, yirmi iki Mayıs, tam üzerinden bir sene geçti. Benim şu anda habere vermemin sebebi aldığı cezanın hafifliği açıkçası beni biraz hırslandırdı. Sağlık bu kadar ucuz olmamalı. Ee, hat-, yanlış hatırlamıyorsam beş bin sekiz yüz küsür civarında bir para cezası, beş yılda denetim şartıyla. Yani bu para komik bir para açıkçası. Onlara bu ceza gibi gelmez. Yine tekrar da olabilir. Ya ben olmaması için uğraşıyorum açıkçası. Yani almış olduğu kararda belli bir ceza kesildi, para cezası. beş bin sekiz yüz civarında küçük bir fiyat, yani şey, e, para açıkçası ceza olarak görmüyorum ben bunu, çünkü sağlık bu kadar ucuz olmamalı. Bunu öderler ya yine öderler, hep öderler. Yani küçük bir, e, ceza gibi gördüm açıkçası. Ya ben bu durumda kendimi gerçekten, e, nasıl ifade edeyim? Sindirilmiş gibi görüyorum. Yani bastırılmış görüyorum. Yani bununla ilgili ne yapılır açıkçası bilmiyorum. Yani ne kadar duyurursam o kadar iyi olduğunu düşündüm açıkçası. Yani avukat tutmamıştım öncesinde ama tutmayı artık düşünüyorum. Yani mağdur olduğum için ne bileyim daha güçlü olduğumu düşünüyordum ama ben maalesef değilmişim. Demek ki hani, e, biraz daha üzerine gitmem gereken bir konuymuş. Yani.
Peki bu e, sizin üç yıldır gittiğiniz işletmede daha önce böyle bir olay olmuş mu?
Benim yani öyle bir şey kulağıma gelmedi. Oldu veya olmadı diye de diyemiyorum ama o günkü yaşadığım şeyden yola çık- çıktım ben. Hani makine kapanmadı mı? Sanki öncesinde de yaşanmış olabilirmiş gibi bir his uyandırdı. Ben o yüzden öyle e, düşünüyorum. Olup olmadığını o konuda bir şey diyemeyeceğim açıkçası. E, yani ben sıtmalandığım için, ateşlendiğim için oraya gittim. Yani vücuduma hiç bakmak bile, o anda direkt hastanelik oldum zaten. Acile başvurdum. Orada e, serum vesaire bağladıklarında vücuduma baktılar. Yani bana ne olduğunu sorduğunda polis ve oradaki doktor, ben durumu anlattım. O anda zaten cildim acımaya başladı. Dokunamıyorduk böyle. Artık böyle e, hassaslaştı tenim iyice. Yani adım atmak bile, yani o dizimi hareket ettirmek, kollarımı hareket ettirirken bile yani eklem yerlerim gerçekten acımaya başlamıştı. Gece yarısından sonra bu acı daha da yükseldi. E, o yüzden beni e, cildiye yönlendirdiler bir rapor almam için. Gittim. Orada gerekli olan raporu çıkardı doktor ve mahkemeye sundum. O sürede yani süreç başladı. O yani ilk ifademi verdikten sonra hani işletmeyi de çağırıyorlar ya, bir kere arandım. O da şey için e, ne gerekiyorsa yapabiliriz. İşte ücretinizi iade edelim isterseniz. Hani ben ücret falan istemiyorum dedim. Hani açıkçası ben bu durumda artık hani Ceza almazsanız böyle bu şekilde ilerlersiniz diye düşünüyorum. Ya ben hakkımı arayacağım diye söyledim. Ya onlar ısrarla hani siz de hatalısınız, yani uyumamanız gerekiyordu deyince ben daha da çok hırslandım. Açıkçası hiç beni anladıklarını düşünmüyorum. İşletmelerini koruduklarını düşünüyorum. Uyumam evet belki hata olabilir ama insanlık hali, ama o makine sonuçta para kazanıyorlar bu işten. Ve ne olursa olsun gerekirse her gün kontrol etmeleri gerekiyor makineleri. Yani bir insan var orada içinde sonuçta. Ben orada yirmi iki dakika değil de kırk iki dakika sonra uyansam daha daha kötü olabilirdi. Çünkü görüntülerde de mevcut. Ben boş saatlerde gittim. Akşam seansları daha yoğun oluyor. Boş zamanlarda gidince unutabiliyorlar müşterisini. Ama yoğun zamanda gittiğimizde mesela kapıyı tıklatıp biraz acele eder misiniz? İşte arkanızdaki müşteri sizi bekliyor deyip uyarabiliyorlar. Akşam seansında unutulma riskimiz yok. Ama sabah seanslarında öğlene kadar boş oluyor. Boş olduğu için de yani yirmi iki dakika bir de içeri giriş sürecim var benim. Hazırlanma sürecim. Yani yarım saat bence unutulmamalı. Bir tıklatılmalı. İyi misiniz? Hani makineden kaynaklı değil. Yani bir şey var mı acaba müşteride? Çünkü bir sıcağa maruz kalıyor. Olmadı bu. Yani ben, tabii bu birkaç gün sonra bana dank ediyor bazı şeyler. Yaşadıkça, birileri bana destek konuşması yaptıkça. Ama ben yani yine de ım, hakkımın tam olarak sonuçlanmadığını düşünüyorum. Açıkçası bu konuda da itirazımı yapacağım. E, bu işletmeler bunu bence ticarete dökmüş. Başka hiçbir şey değil. Gidiyorum ben tamamen böyle esmer bir ten zaten olamam. E, ama yirmi iki dakika e, şöyle söyleyeyim. Yani bana gelen yorumlardan söylüyorum. Kötü yorumlardan kaynaklı söylüyorum. Fazla linç yedim. Yani fazla kötü yorum aldım. yirmi iki dakika komik bir dakika. Açıkçası işte hakim e, iyi, yani solaryuma giriyordur. Girmezse yandınız. İşte sizin sonuçlarınız kötü sonuçlanabilir çünkü komik davranıyorsunuz. Sizin amacınız belli. Yani bu tip yorumlar gerçekten ağır bir yorum. yirmi iki dakika beyaz tenli bir insan için bilenler bilir çok ağırdır. Sorun yirmi iki dakikada değil. Sorun makinenin iki dakika bile fazla çalışması. Yani o makine durması gerekiyor. Bunu ben fark ettim. Makineyi biz durdurduk. Hani sorun bu. O yüzden ya bilmiyorum hani bu tür olaylarda lütfen herkes hakkını arasın ki hani çoğalalım ya. Böyle ne kadar sinersek o kadar bu olaylar basitleştirilir. Cezalar da öyle.
Açık.